Yatırım finansmana dönelim. Merve bizi bekliyor. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. İstersen şöyle bugünkü borsa beklentisine başlayalım. Sonra enflasyon raporu da herhangi gelecek mesajların tabii borsa etkisi de merak ediliyor. Tahminler, Sayın Başkan'ın gevşeme ya da sıkılaşma konusundaki mesajları. Ne dersin acaba? Dinleyelim seni.
Evet, Borsa İstanbul'dan başlayacak olursak aslında pozitif bir hava hakimdi biliyorsunuz son 6 haftadır, 7 haftadır. Ancak endeks dün 11.000 seviyesini test ettikten sonra yine kalıcılık sağlayamadı 11.000 üstünde. 10.950 civarından gelen tepki alımları bir miktar sınırlı kaldı diyebilirim. Burada tabii 10.950 üzerinde güçlenebilecek tepkiler bize ilk etapta 11.100 bölgesine götürebilirdi. Ancak buralardan kar realizasyonları geldiğini görüyoruz endekste. Tabii bu 11.100, 10.900 bandı gibi bir bantta kalmış durumdayız şu an. Burada 10.900 kırılmadığı müddetçe aslında pozitiflikte herhangi bir bozulma yok diyebilirim. 10.900 kırıldığı takdirde de aşağı yönlü orada ilk etapta 10.800 ve 10.700 bölgeleri takip edilebilir. Ancak 10.900 bölgesine ekstra bir önem atfediyorum şu anda. Tabii burada gündemin etkisi de bir miktar var. Bugün zaten piyasaların en önemli gündem maddesi Merkez Bankası tarafından enflasyon raporu olacak. Piyasalar saat 10.30'da başlayacak olan bu sunumu takip edecek. Burada tabii Merkez Bankası Mayıs ayında yayımladığı ikinci raporda 2025 yıl sonu enflasyon tahminin orta noktası %24 olmak üzere %19-29 bandında korumuştu. 2026 yılı tahmini ise %12 de bırakmıştı. Tabii burada son aylarda, son veride de gördüğümüz üzere enflasyonda verilerin bir miktar ılımlı seyretmesine paralel olarak yıl sonu beklentilerinde de hafif hafif gerilemeler gördük. Burada tabii piyasa katılımcıları anketinde yine bu tahmin %30'un altına gelmiş durumda. Dolayısıyla tahminler tarafında piyasada anlamlı böyle çok net bir revizyon beklentisi yok diyebilirim. Ancak tabii burada orta nokta tahminin %24'ün biraz üzerinde bir, yani şöyle söyleyeyim, yılın bitmesine bir 5 ay kadar bir vakit kaldı. Burada 10 puanı bulan bir belirsizlik aralığı var. Burada belki bunun daraltılması olası olabilir o 10 puanlık aralık. Ama yine de piyasalarda net bir revizyon beklentisi yok.
Biraz daha %29 seviyesine de odaklandığını söyleyebilirim piyasalarda. Yani oradaki bandın alt tarafı değil de 29 seviyesi daha beklentiler dahilinde. Dolayısıyla bu bantta herhangi bir değişiklik olmadıkça da çok fazla algı tarafında bir değişiklik de beklemiyoruz piyasa tarafında. Burada dünün önemli gündem maddelerinden biri de, yani dün piyasalarda aslında bankacılık tarafını bir miktar hareketlendiren bir gelişme vardı Barış Bey. Enflasyonla mücadele programı kapsamında sadece bunu para politikalarıyla değil de aslında makro ihtiyati adımlarla da desteklendiğini biliyoruz. Bu adımlar da tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı Başkanlığı'nda toplanan Finansal İstikrar Komitesi tarafından belirleniyor. Dünkü toplantılarında da Nisan ve Haziran aylarından farklı olarak KKM ve katılım hesaplarının geleceğine yönelik istişareler yapıldığını ilettiler ve kredi büyüme sınırlamalarında atılabilecek yeni adımların masada olduğunu biz takip ettik. Dolayısıyla bu da bankacılık tarafına bir miktar pozitif yansıdı bu haber akışı sonrasında. Burada olabilecek herhangi bir haber akışı veya gündem bankacılık tarafına yine pozitif yansıyabilir. Bunu da bir not olarak da belirtmek isterim. Bugünün gündemi enflasyon raporu dedik ancak bugün siyasi tarafta da böyle bir gelişmeler var. Dolayısıyla piyasa sadece ekonomi tarafında değil aslında siyasi gelişmelere de odaklanabilir gün içerisinde haber akışlarına bağlı olarak. Yarın zaten piyasaların uzun zamandır beklediği Trump-Putin zirvesi var. Dolayısıyla gündemin hareketlenebileceği son iki işlem gününe giriyoruz diyebilirim Barış Bey.
Evet, yurt dışında da üfe Amerika'da TÜFE'den sonra gelecek.
Evet.
Ona bakacağız. Bir taraftan tabii haftaya Jackson Hole var. Onu yavaş yavaş karşılamaya hazırlanıyoruz. Ama tüm bu işte Fed'den Eylül'de faizinin bekleniyor. Tüm bu arada mesela Bitcoin'de rekor kırmış. Sabah saatlerinde yani 124 binin üstüne çıkan 124.800'lere galiba geldi.
Evet.
Şu an biraz aşağıda galiba. Hani kripto tarafı da çok hareketli. Böyle bu arada rekor kırmaya devam ediyor borsalarla birlikte. <clears throat> Senin böyle hani tabii çok net olmasa da böyle herhangi bu konuda bir değerlendirme olur mu? Yani bu taraf hakikaten kripto tarafı bize çok zamanında yüksek gelen rakamlar ama yükselmeye de devam ediyor. Bilmiyorum ne dersin? Son bir istersen yorum. Hani hangi gerekçeyle yükseliyor?
Tabii.
Ne dersin?
Burada Amerika'da tahvil faizlerinin bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Genelde korelasyon, ters korelasyona sahip tahvil faizleri tarafıyla Bitcoin. Bir de yani bu sabah sizin de söylediğiniz gibi 124.480 dolar seviyesine kadar yükselip tüm zamanların zirvesini aslında zorladı diyebiliriz. Burada tabii şuna da ayrı bir başlık açmak gerekiyor. Yılbaşından bu yana da yaklaşık %30 üzerinde bir değer kazanımı var.
Dolayısıyla Ethereum tarafı da bu arada Bitcoin dışında ayrıca 2021 zirvelerine yaklaştığını görüyoruz. Bence Bitcoin'de bir miktar, yani buralardan 125 bin seviyesi artık hani net olarak gördüğümüz bir rakam. Dolayısıyla beklentiler de, piyasa beklentileri de 150 bin dolar civarında şekilleniyor. Dolayısıyla oraları test etmesi çok olasılık dışı değil diyebilirim ben. Bu rally hareketi devam edebilir Barış Bey bence Bitcoin tarafında.
Peki. <clears throat> Merve, çok